Herkese selamlar. GATS kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene üçümüz birlikteyiz. Serdar ve yok. Ee, onun dışında çok hızlıca konuya girebiliriz diye düşünüyorum. Oyunlardan devam edeceğiz yine. Ee, en son F P S'e böyle genel bir bakış şey yapmıştık. Bizim için ne ifade ediyor? Nelere F P S dersin? İşte F P S oyun sana anlattıkları, yaşattıkları vesaire. Ee, birkaç oyundan falan bahsetmiştik. Şimdi oyunlarla alakalı böyle daha derinlere ineceğiz. Ee, türlerden bahsedeceğiz.
Şimdi bugün F P S'te biraz daha hikayesiyle ön planda olan oyunlardan bahsetmek istiyoruz. F P S'te hikaye nedir yani? F P S'in içinde hikaye varsa bu nedir? Ahmet baş, sen başla istiyorsan.
Abi ya F P S oyunlarının çoğunda hikaye var. Hani bir kurgu var zaten. Her hepsi, bütün oyunlarda bir kurgu oluyor ama yani F P S'te şöyle bir durum var. Ee, hikayeden çok e, oyunun işte kalitesi, grafikler olarak özellikleri, grafiksel özellikleri, e, işte aksiyonunun ne kadar bol olduğu, silahlarının ne kadar çeşitli olduğu diyeyim veya hani bunlar daha çok F P S oyunlarını ön plana çıkarıyor. Hani hikayeye F P S'te çok bakılmıyor genelde.
Yani F P S benim de çok fazla bildiğim oyun yok. Hani böyle genel olarak hikaye dendiğinde daha çok third person oyunlar veya platform oyunları aklıma geliyor. Utkucan, senin bildiğin herhangi bir oyun var mı bize böyle önerebileceğin herhangi ne bileyim?
Abi ben geçen videoda da bahsetmiştim zaten Talos diye bir oyun.
Benim çok
Çoğu insanın bilmeyeceği büyük ihtimalle bir oyun. Ee, hani aslında birçoğu insan biliyordur da hani bilemedim şu an <laughs> e, kitlesini. Ee, yani şöyle söyleyeyim.
Talos'u bilen de ne bileyim.
Aynen abi. <laughs> Boş oyun. Puzzle çözüyorsun abi, ne yapıyorsun sanki? Oyun puzzle üzerine odaklı.
Ve Sudoku.
Benziyor. Ee, oyun aslında <laughs> Ee, pardon abi, özür dilerim.
Ayıp oldu. <laughs>
Hakikaten sevdiğim oyunu gömdüm. Ya oyun aslında o- e, şöyle. Oyunun temel şeyi puzzle. Bildiğiniz e, size belirli bölümler veriliyor ve o bölümlerde puzzle'lar var. Yani bir yere geçiyorsunuz, teleport oluyorsunuz. Orada sizin karşınıza dört beş farklı kapı çıkıyor. Hepsine giriyorsunuz, puzzle'ları çözüyorsunuz, anahtar kazanıyorsunuz vesaire vesaire. Sonra onlarla başka şeyler açıyorsunuz gibi bir mekanikte ilerliyor oyun. Ee, ama onun dışında oyunun bir de hikaye tarafı var. Hani hikaye tarafına çok girmeme gerek yok ama işte bir tane yönetici diye biri var. Hani burada siz Aynen.
Senin yaratıcın tarzı bir şey orada yanlış bilmiyorsam.
Hani burada olay şöyle aslında. Hani siz biraz şeyi sorgulamaya başlıyorsunuz oyunda. Hani cidden sadece işte o tekstlere böyle geç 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 skip skip basmadığınız sürece E, hikayeye odaklandığınız sürece güzel bir hikaye ortaya çıkıyor orada. İşte kim olduğunuzu araştırıyorsunuz, neden oradasınız, neden puzzle'ları çözüyorsunuz, bunlarla alakalı işte size yardımcı olmayan bir ol- olmaya çalışan biri var. Tanrı'yla zaman zaman diyaloglar içerisine giriyorsunuz, o size bir şeyler söylüyor. Böyle bir oyun. O açıdan tatlı, bana tatlı gelmişti hikayesi. Ee, ya çok mü- mükemmel bilmiyorum hikayesini. Oynadığım kadarıyla biliyorum. Hani bitirdim ama bazı yerlere böyle geçtiğim olmuştu. Çok umursamayıp hikayesini geçtim.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim o zaman. Sen oyuna giriyorsun.
Hı hı.
Oyunda sen de dahil olmak üzere karakterin de kendinin kim olduğunu bilmiyor. Ve sen karakterinle beraber ke- kendinin kim olduğunu öğreniyorsun yavaş yavaş.
Tamamıyla öyle.
Ve dünyayı öğreniyorsun gibi bir olay var.
Evet evet. Evet, o dünyayı öğrenmeye çalışıyorsun. Olay ne? Ne yapıyorum ben burada? O olay.
Kendi hikayeni öğreniyorsun.
Aynen öyle. Onun
Her gün sorguladığımız şey yani. Ben ne yapıyorum burada?
doğru bak. İyi bir yaptığın parmak bas.
<laughs> Benim, ben ne yapacağım? Hani neyim ben?
Ya onun dışında aynen.
İlerledikçe kendi hikayeni görmüş oluyorsun işte. Pardon sözü kestim.
Estağfurullah. Hani bu arada şey değil, e, hikaye olarak ya belli bir senaryo var. Hani böyle çok açık bir şey yok aslında. Sadece hani belli, o yazılmış şeyi öğreniyorsun. Yani o açıdan çok hoş değil belki. Ama öyle bir oyuna öyle bir hikaye güzel olmuştu. En azından benim hoşuma gitmişti. O yüzden önerebilirim mesela birine.
Ya onun dışında Metro'yu önerebiliriz aslında bak.
Tavsiye edebilirim. Yani tabii Metro'nun hikayesi ya farklı, garip biraz ama ya çok oynamadığım için yani çok fazla vakit ayırmamıştım oyuna.
Hikayesi var en azından.
Bitirmedim zaten. Hani sonunu biliyorum mesela. Neden? Araştırmışım abi, oturup salak gibi izlemişim mesela. Ama e, çok bilmiyorum hikayesini. İyi olduğuna dair durumlar, duyumlar aldım.
Salak gibi demeseydik.
İzlemeye salak gibi demezsin.
Yok abi, yani oturup oyun oynamayıp finalini izleyince sadece neyse. Yapan vardır, özür dilerim. Özür dilerim. Ee, onun
Tüm yapanlardan özür diliyorum.
<laughs> aynen. Ya onun dışında ya onunla alakalı çok söyleyebilecek bir şeyim yok benim. Hani çok hikayesini bilmiyorum. Hani işte
Ya metroda aslında hikayesi şöyle oluyor. Bir olay yaşanıyor. Yaşanan olaydan dolayı senin neden oralarda dolaştığını görüyorsun sadece.
nükleer, aynen.
Gibi bir durum var yanlış bilmiyorsam.
Nükleer bir olay sonrası metrolarda yaşıyorsun. Ee, o hatlar üzerinde böyle bütün ağını oluşturmuşsun. Ee, zaman zaman yeryüzüne çıkıyorsun. Ve bir şeyleri keşfetmeye çalışıyorsun. Yani düşmanların var. Kim olduklarını falan öğrenmeye çalışıyorsun. Bu olay. Aynen Ahmet.
Peki portala ne diyebiliriz? <laughs> Abi ne yapıyorsun oğlum?
Abi anlamadım ama şu an böyle piksel piksel gitti herif.
Adam öldü. Metrodan bahsettik. Adam sıkıldı.
Anlayamadım yani. Abi Portal bu arada düşündüm şu an ve hikayesini hatırlayamadığımı fark ettim. Ee, ama
Ya
Ya hatırladığım kadarıyla o da mesela şey.
Söylesen.
Onda da bulmaca çözüyorsun. Yani bir tane çıkış yolu var, kapısı. O kapıyı açman için açmak için gereken bir tuşa basman gerekiyor. E, ama onun için yani oraya bir nesne koyup öyle geçmen gerekiyor diyelim en basitinden ve o nesneye ulaşmaya çalışıyorsun aslında. Ve sen bir robotsun. Şaka şaka, robot değilsin.
İşte, e, bir bilim adamı gibi bir şey sanırım.
Değilsin. Co-op'unda.
O portalı yapan.
Yok yok, normal insansın, şey co-op'unda robotsun.
Aha, tamamdır.
Ee, onun dışında ya hikayesi aslında tatlı. Çünkü e, senin asıl düşmanın, sana bu oyunları oynatan, seni burada zorla tutan e, kişiyle olan diyalogların falan garip. Yani sen konuşmuyorsun belki çok ama ya da konuşuyor muydun hatırlayamadım da onun böyle sana ithamlarıdır ve anlattığı şeylerdir falan tatlı olabiliyor. O açıdan belki yani ins- ya biraz işte böyle farklı şeylerden aslında konuşmuş olduk.
Bu arada benim de aklıma bir oyun geldi.
Tabii.
Ama F P S olup olmadığını hatırlayamadım. Warframe F P S miydi?
Abi o oyunu hiç oynamadım.
F P S'i de vardı sanırım.
Hiçbir fikrim yok.
Değil ya.
Değişiyordu sanırım. De istersen F P S'e de geçebiliyordun. Neyse o zaman arkadaşlar, bugün birazcık daha hikaye ve içinde F P S, daha doğrusu F P S olup da içinde hikaye barındıran oyunlardan bahsettik. Hikayesi işte birazcık güzel olanlardan veya işte neredeyse hepsinin içinde hikaye olduğundan ama hikayesi öne çıkan oyunlardan konuştuk. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenip yorum atıp abone olursanız seviniriz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Bay bay.